Merhaba sevgili takipçilerim. Daha öncesinde de size YouTube kanalındaki videolarıma zaman zaman konuklar almak istediğimi söylemiştim. İşte bugün çok sevdiğim, can arkadaşım, aynı zamanda yaptığı işte çok profesyonel ve çok başarılı bir yakın arkadaşım yanımda. İsterseniz hemen size takdim edeyim, kısıtlı süreyi beraber sohbet ederek geçirelim. Sevgili Pınar Ergüner, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk değerli hocam. Çok naziksiniz. Beni davet ettiniz. Çok mutlu oldum.
Efendim ne demek, sizi nasıl davet etmem? Yıllardır yakın arkadaşım, dostum olmanın ötesinde Pınar, seni hayranlıkla izliyorum. Yaptığın işte, ekranda zaten başarın hani konuşulacak bir şey değil. Herkesin kabul ettiği bir konu ama duruşun, anneliğin, hayata bakışın, tutunuşun, kendini hiç bırakmaman, hani ideal olarak bir kadın profili çiz.
Teşekkür ederim.
Şöyle hem yetenekli olsun, hem başarılı olsun, hem güzel olsun, nasıl olur acaba denildiğinde efendim seni örnek gösterebiliriz.
Ben de sizi gösteriyorum hocam.
<laughs>
Böylelikle karşılık. Yani çok teşekkür ederim. Evet, hem anne olmak hem kadın olmak hem kendi başına mücadele vermek eminim ki herkes için aynı şekilde zorluk içeriyor. Ama en azından bunu başarmaya çalışıyoruz diyelim. Yani tabii ki eksiklerimiz, gediklerimiz vardır ama.
Mutlaka hiç kimse mükemmel değil. Ama bunu yapmak üzere yola çıkmak ve ısrarla devam etmek asıl olan. Yani vazgeçmemek değil mi?
Evet, evet, evet.
Şimdi bugün seninle o kadar çok şey konuşabiliriz ki.
Çok konuşabiliriz. <laughs> Susmayabiliriz.
Hani konular yetmez, videolar yetmez ama bu program, yani bu bölümde daha doğrusu seninle estetik algısını, kadınların bu konuya bakışını ve son zamanlarda biraz önce sohbetten önce de konuştuğumuz gibi, değindiğin gibi neden böyle bir prototip yaratıldığını, mutlaka herkesin güzel olmak için o sınırlara mı girmesi gerektiğini istersen biraz konuşalım.
Hı hı. Evet.
Çünkü hakikaten başka bir yere gidiyor bu güzellik ve estetik algısı.
Doğru. Doğru.
Ben işin içindeyim. Ben bu konuda bir sürü yüz yapıyorum. Gençleştirmek, hastayı daha iyi hissettirmek, daha hoş ve çekici göstermek için ama benim de bu konuda bazı fikirlerim var. Israrla açıkladığım biliyorsun ama önce seninkileri duymak istiyorum.
Yani ben şöyle söyleyebilirim. Instagram kullandığın zaman zaten eğer belli bir sayıda da takipçin varsa bunu çok net gözlemleyebiliyorsun.
Evet.
Şimdi insanlar beni televizyonda izliyorlar. İzledikten sonra her birinin kendine göre bir fikri var. Genelde kadın takipçilerimden mesela önce şöyle bir DM kutumda yazı görüyorum. Artık şu yüzünle oynama. Ama mesela ben aylardır sana gelip işlem dahi yaptırmamışım mesela.
Bak şimdi. Bak ben burada destekliyorum. Hani sürekli Pınar'ın yüzüyle falan oynamıyoruz.
Oynamıyoruz.
<laughs> Öyle bir şey.
<laughs> Öyle bir şey yok. Evet.
Ben engel olurum zaten.
Sonra ben de şöyle bir kendime şiar edindim. Dedim ki Ben arkadaşım bunu bana yazanlara cevap vereceğim. Hepsine giriyorum, kabul et yapıyorum ve cevap, hanımefendi diyorum. Ben kendimi böyle beğeniyorum, seviyorum. Hoşlanmıyor olabilirsiniz. Size bir görüntü kirliliği yaratıyorsam da özür diliyorum. Keşke programla ilgili farklı bir eleştirinizi duyup ona yanıt verebilseydim diyorum.
Pınar ne kadar samimisin.
İkinci cümle şu oluyor hemen. Yo, beni yanlış anladınız. Aslında ben sizi çok seviyorum. Bak, ama hiç değişmiyor bu.
Ha, anladım.
Ondan sonra peki diyorum. Bir sonraki cümle. Aslında sizi çok beğeniyorum. Hatta ben galiba biraz size benziyorum, benzemek de istiyorum deyip kendi fotoğraflarını atıyorlar. Her biri çiçek gibi güzel kadınlar.
Evet.
Ama
Ama niye benzeyesin?
niye ben olasın?
Başka birine neden benzemek istiyor?
Niye ben Özge Ulusoy olayım?
Evet. Evet.
Niye o işte Çağla Şikel olsun? Niye öbürü Monica Bellucci olsun falan gibi.
Gibi.
Fakat anladım ki artık hepimizde oturmuş bazı algılar var. Farz-ı misal, eğer ki elmacık kemiklerin yeteri derecede çıkık ve çenen uzun değilse, yani şöyle bir üçgen olmuyorsa, işte bu jawline dediğimiz çizgi tam oturmuyorsa, sen şu anda standart bir güzellikte sayılmıyorsun.
Evet. Bunu aslında bizim sektörümüz, yani estetik sektörü biraz sağladı.
Siz yapıyorsunuz. <laughs>
Ama sen çok iyi biliyorsun, beni çok iyi tanıyorsun. Ben bunun gerekli olduğunu düşünenlerden değilim.
Asla.
Yani her güzelliğin birbirine benzemesi gerektiğini, herkesin altın orana göre çizilmiş gibi yapılması gerektiğine asla katılmıyorum. Her kadının bir çizgisi ve güzelliği var. Gençleşmek demek zaten birbirine benzemek demek değil. Benim biliyorsun ki bu konuda bakış açım, var olan iyilik halimizi eğer erken yaşta başladıysak korumaya çalışmak, biraz daha orta ve ileri yaşlarda da yaş almanın hızını yavaşlatmak için doğru yatırımlar yapmak.
Aynen öyle.
Ama çok haklısın, estetik algısı çok bozuldu ve gencecik kızlarımızı da çok olumsuz etkiliyor. 20'li yaşlarda böyle nasıl güzel, pırıl pırıl, biraz dolgun yüzlü ama bebek gibi genç kızlar geliyor Pınar'cığım.
Hepimiz öyleydik. Yani hepimiz yuvarlak yüzlüydük.
Ve çok güzeldik, gençtik.
Diyorum ki 30'u geçmeyi bekleyin Allah aşkına, 30'dan sonra zaten bu kolajen de gidiyor, avurtlar çöküyor. İstemeseniz de zaten yüz farklılaşıyor.
Hatta bir hikayemiz var. Bu klinikte biz beraber böyle bir olayı daha geçtiğimiz hafta engelledik.
El birliğiyle durdurduk. <laughs>
Dünyalar tatlısı çok güzel bir kadın. Bir hastamın 21 yaşında çok güzel çıtır çıtır yuvarlak yüzlü bile sayılmaz.
Gayet üçgendi bence.
Her şey yerinde bir genç kızımız sosyal medyada gördüğü o filtreler ya da yapılmış standart yüzlerden etkilendiği için bir şeyler yaptırmak istedi ve engel olduk.
Evet, durdurduk.
Tebrik ediyorum.
Çok güzel bir şey söyledin. Son dönemde Instagram'daki özellikle filtreler inanılmaz bir surat yapıyor.
Evet, evet.
İnsanlar da kendini o halde görüp de böyle değişik bir güzellik olduğunu düşündükleri için yapılarak da elle de o hale gelebileceklerine inanıyorlar. Mesela ben o filtreleri hiç kullanmıyorum. Hatta bazen bumerang çekiyorum ki filtre kullanmadığımı anlasınlar diye.
Evet.
Yani ufak tefek tabii ki cildimize biraz Photoshop yapıyoruz. Yani hiç kullanmıyorum demek çok yanlış olur ama o yüzü değiştiren, anatomiyi değiştiren filtrelere çok karşıyım. Çünkü insanlarda olmadıkları bir tip yaratıyor ve kendini öyle aynada görmediğin zaman da bunalıma giriyorsun. İşte mesela o kızların hepsi öyle bir elmacık kemiği, şöyle bir dudak istiyorlar yani.
Evet, evet. Evet. Bu filtreler maalesef güzellik algısını bozdu. Sahip olamayacağımız bir görüntüye filtreyle sahip olduğumuzda tam söylediğin gibi bize ulaşıp böyle bir yüz ifadesine ulaşmak istiyorlar.
Hı hı.
Bunu anlattığım zaman da moralleri bozuluyor. Oysa var oldukları şekilde çok güzeller.
Çok güzeller.
Şimdi bu bir sıkıntı. Bunu biraz estetik sektörü de, yani benim içinde bulunduğum sektör de birazcık bu noktaya getirdi ama ben biliyorum ki benim gibi pek çok hekim arkadaşım son derece etik davranıyor.
Evet, evet, evet.
Erken yaşta bozmaması gereken güzelim yüzleri hayır bozmuyor. Tam tersine biz bu yüze yatırım yapalım, bu cilde yatırım yapalım, bu güzelliği koruyalım şeklinde yaklaşıyorlar. Ben biliyorum pek çok arkadaşım böyle davranıyor. Pınar, şeye dönmek istiyorum.
Ben de biliyorum canım, bir arkadaşımızı getirdik. Kızcağız dedi ki yani ben dedi işte dudaklarımı dedi yaptırmak istiyorum. Seran bak dedi ki ben sana dudak yapmam. Nasıl yapmam diyor kız, hani parasını veriyorum nasıl yapmazsın? Dedi ki o kadar güzel ki dudakların, şu anda senin dudağına hiçbir şeye ihtiyacı yok. Ben hekim olarak yok diyorum ve yapma taraftarı değilim deyince vazgeçti mesela. Yani bu tip bir hekim anlayışı çok özlediğimiz ve istediğimiz bir şey. Yani cebinde parası var ve yaptırmaya hevesli herkese burada gel istediğini yap dendiğinde ondan sonra da işte biz programda estetik mağdurları diye bir dosya işlemeye başlıyoruz.
Doğru, doğru, doğru.
Yani biz bunu işledik uzun bir süre, 2 hafta boyunca ve inanılmaz.
Evet, evet.
Ben buradan tekrar söylüyorum, rica ediyorum, ellerinde çantayla evlerinize gelip de size işlem yapacağını söyleyen hiç kimseye itibar etmeyin, kapınıza dahi sokmayın.
Çok üzücü değil mi?
Bakın o kadar akıl almaz şeyler var ki yüz felcine kadar giden sonuçları var bunun. Çünkü kullandıkları malzemeler belli değil, hep söylüyorum. Klinik ortamda herhangi bir komplikasyon durumunda başınızda bir hekimin olması gerekiyor. O hekimin sizinle hareket etmesi gerekiyor. Kübra Boyraz olayını hatırlıyorsun. Seni de zaten konuk ettik bu konudaki bilirkişi olarak.
Evet. Çok çok üzücüydü hakikaten.
Gencecik bir kız gitti, ölüsü çıktı.
Maalesef, maalesef öyle.
Allah'ım ya Rabbim yani.
Yani şöyle, medikal estetik işlemlerde biz risk düşüktür deriz. Ama hangi şartlarda düşüktür? Konusunu bilen uzman, bu konuda tecrübeli bir hekimin elinde doğru ürünlerle ve klinik ortamda. Yoksa bir salonda ya da yapılmasına muhtemel olmayan bir durumda yetkisi olmayan kişilerce elbette ki her şey olur.
Tabii.
Son derece risklidir. İnsan sağlığıyla oynarsınız. Bırakın yüzüyle oynamayı, hayatıyla oynuyorsunuz.
Evet, bu çok zor, çok sıkıntılı, çok üzücü bir konu ama tekrar tekrar söyleyip izleyenleri, takipçileri, kamuoyunu bilgilendirmek, doktorda olun, klinikte olun, bildiğiniz yerde olun.
Aynen öyle.
Hatta ben şunu da yapıyorum, sen biliyorsun. Kullandığım ürünleri hastalarıma tek tek açıklıyorum. Ve bu açıklamayı yaparken de size ne yapıldığını bilin, içindeki ürünü bilin, Sağlık Bakanlığı onaylı olduğunu bilin, üzerinde şu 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 sertifikalar yazmalı diye de ısrarla anlatıyorum.
Zaten barkodları da mesela Seran dosyaların üstüne yapıştırıyor.
Bilmek hakkınız.
Onun sebebi de kendi de aradan bir yıl geçti mesela. Bir yıl sonra acaba ben ne kullanmıştım diye hem kendi görüyor hem hastaya diyor ki ben sana bunu yapmışım. Bundan fayda aldığımıza göre devamını yapabiliriz gibi gibi tedavinin.
Niye gülümsüyorum biliyorsun? <clears throat> Senin bana hakimiyetin. <laughs>
<laughs> Tabii canım, şimdi yakın arkadaşlık bir yere, aynı zamanda hani hekim olarak da hep söylüyorum. Bazen yazıyor, seni de görüyorsun, etiketliyorum arada. Diyorlar ki Pınar Hanım yüzünüz için kime gidiyorsunuz?
Evet, evet, evet.
Sadece Seran Hoca'ya diyorum, yüzüme emanet ederim. Çünkü yüz benim yani mesleki kariyerimin en önemli mihenk taşı.
Evet.
İstediğim kadar iyi konuşayım.
Evet.
İyi görünmediğim zaman bak insanlar hemen yazıyor diyorum. Yani yaptırsan suç, yaptırmasan suç.
Yaptırmazsan suç.
Yaptırmıyoruz yaşlandın diyorlar. Yaptırıyoruz çok arkadaşım bir orta yolu bulalım yani.
Şimdi aslında sen gayet güzel orta yolu buluyorsun da sosyal medyadaki bu saldırılar işi farklı bir tarafa götürüyor.
Hoşlarına gidiyor. Hoşlarına gidiyor.
Aslında hakikaten sana özeniyorlar. Duruşuna, görüntüne, ışığına. Şimdi kitapta da en çok değindiğim şey buydu. Hastalarımda da en çok buna değiniyorum. Değişim hastalarında da, yani birkaç yıl geriye attığımız, gençleştirdiğimiz hastalarda da Pınar, güzel göründüğünü düşünmek, iyi göründüğünü düşünmek kadının içindeki, kadın erkek fark etmez insanın, ama bu kadın için daha fazla geçerli, ışığı dışarıya çıkarıyor.
Çok.
İşte aslında sana özenmelerini, senden etkilenmelerini sağlayan şey bu. Yani sen orada kaşınla, gözünle, dudağınla değil, bütün varlığınla ve başarınla oturuyorsun. O ışığın yansımasından etkileniyorlar. Saldırdıkları durumda birazcık bu. Ama burada kendimize dönmeliyiz. Saldırdığımız kişiye haksızlık etmeyelim lütfen. <laughs> Bir yargılayalım. Önce kendimizi, biz nerede duruyoruz, neler yapıyoruz, nasıl üretebiliriz diye.
Ya bir de hani son olarak şunu söyleyeyim. Herkes
Değil mi? Çok uzayacak yoksa konu.
kendini iyi hissetmek için bir şeyler yaptırıyor. Bir başka kadını yerle yeksan etmeye çalışarak anlatmaya gayret etmeyelim.
Çalışmayalım.
Yani o öyle güzeldir, o öyle güzeldir. Eğer biz kadın olarak birbirimizi bu konuda böyle yerlere çarpmazsak erkeklere de bize böyle kötü davranma hakkı vermemiş oluruz deyip böyle noktalayalım istersen.
Çok doğru söylüyorsun. Önce birbirimize destek olalım. Nasıl göründüğümüz önemli ama nasıl davrandığımız çok önemli birbirimize. Güzellik algısından bahsettik. Çok konuşulacak konu vardı.
Konu ilk olarak estetiğe geldi. Pınar'cığım teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim canım.
Yine benimle sohbet et.
Gelirim. Sen de bana gel.
Evet lütfen. Hemen ne zaman? Yarın?
Pazartesi.
Pazartesi geliyorum.
<laughs>
Bugün ilk sohbet konuğum sevgili dostum Pınar Ergüner'di. Estetik algısından bahsettik. Nasıl baktığımızı, olaya nasıl yaklaştığımızı beraberce şöyle bir irdeledik. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.